Buradan mı aldın? He?
Birini Nuriye verdim ben.
Buradan mı? Ha, bir, bir tane mi aldım ben?
Yemeyeceğim şimdi anne.
Çubuk alsan yeter bir tane. Aha burada da var.
İlhanlı sevip beğendiğimiz yer Yeşil Vadi'ye bakalım bir de ne varmış. Saklı Bahçe'de olabilir bu sefer. Yeşil Vadi'nin yolu da şurası. Bir gidip bakalım, beğenmezsek geri geliriz. Arkamızda araba yok, karşımızda da yok. Yani Yeşil Vadi hemen solda. Arabayı gölgeye çekin dediler de babam arabayı getiriyor. Arabanın içeriye gireceği yol burası. Yeşil Vadi burası. Şurada anlaşılan istenilen şeyleri yapıyorlar. Öğreniriz şimdi. Piknik alanı yazıyor. Mescit. E güzelmiş. Top oynamak için falan ne güzel çocuklara. Havuzda dolu olsaymış. Kazlar var.
İsterseniz böyle buyurun, isterseniz ileri olur.
Ne zaman açıldı burası?
Efendim yaklaşık dört ay.
Ha, yeniymiş.
Evet.
Ne gibi hizmetleriniz var?
Efendim şöyle anlatayım size. Hem piknik hem mangal için gelebilirsiniz. Hem de burada restorantımız var.
Heh.
Yemek yiyebiliyorsunuz.
Restoranda ne var?
Izgara çeşitlerimiz var efendim. Ha, öğlen ve akşam için.
Hı hı.
Tavuk kanat, köfte, alabalık ve sucuk efendim.
Alabalık kaç lira?
Alabalık kırk lira efendim. Kanat otuz beş lira, gerisi kırk lira efendim.
Hmm.
Serpme kahvaltımız var elli lira.
Yanında ikramlarınız falan var mı?
Serpme kahvaltıda mı efendim?
Hayır. E, köftede, balıkta.
Soğanı, domatesi, soğanı, domatesi, biberi her şey oluyor efendim pilavıyla beraber.
Hmm. Salata yok.
Salata da var efendim.
Salata var yanında.
Evet.
Tamam. Ben ikram böyle yanında ezmesi, salatası falan olunca severim. Onun için soruyorum özellikle.
Evet.
Ee, akarsu var mı ileride? Su su akıyor yani.
Derenin içinde masalar var efendim. Evet. Dere var evet.
Ha. Peki mesela çay içeceğim, gideceğim dedik. Çay kaç lira?
otuz beş lira efendim semaver.
Semaver otuz beş lira.
Standart boyutlarımız zaten.
Evet. Tamam. E şey, isteyenler kendi etini getirip yapıyorlarsa, ha onlar
Evet efendim. Masa ücreti alınıyor sadece yüz lira efendim.
masa ücreti yüz.
Evet, masa ücretimiz yüz lira.
Mangal falan veriyor musunuz siz?
Efendim masa artı mangallık artı semaver yüz elli lira oluyor toplam indirimli bir şekilde.
Ha, her şey yüz elli lira.
Her şey, her şey birlikte yüz elli lira.
Ama sadece ben masaya oturacağım, her ha, mangalımı getirdim derse yüz lira.
Sadece masaya oturursanız yüz lira efendim. Evet efendim, mangal, semaver vesaire her şeyi getirdiyseniz yüz elli şey yüz lira yani.
Evet. yüz lira. Evet.
Eğer sadece semaver isterseniz ve masa yüz otuz lira efendim.
Hmm. Ha şeyse mesela ben çay içiyorum otuz beş lira vereyim gideyim, yok.
Normalde otuz beş liraydı hani eğer sadece, sadece semaver içerseniz hani hiçbir şey getirmezseniz, piknik yapmazsanız otuz beş lira efendim.
Ha ha.
Masa ücreti alınmaz.
Ha tamam, onu onu anlamaya çalışıyorum.
Eğer piknik, evet.
Ha, ha piknik yaparsak ama yüz lira
Piknik veya mangal yakarsanız masa ücreti alınıyor efendim.
alınıyor. Tamam.
Evet.
Yani öbürsü çabuk gider diye mi düşünüyorsunuz veya ortalığı dağıtmaz mı?
Yok yani efendim hani sadece semaver içildiği için ve fazla bir süre geçmediği için yirmi yirmi beş saat vesaire.
Ha ha. Ha evet. Anladım anladım. Anladım anladım. Evet.
dört aydır efendim yaklaşık, evet.
Tamam, ben e, dereye de bir bakayım.
Tabii ki de.
Suyun içinde e, suyun içinde masalar varmış. İşte duydunuz. Her şey mangal dahil yüz elli lira. Ama oturacağım ben, pikniğimi yapacağım, mangalımı getirdim derseniz yüz lira. Oturmayacağım da çayımı içip gideceğim, bana çay getir derseniz otuz beş lira. Evet, burası daha henüz iyice keşfedilmemiş. E birazcık da, da tabii bakım da istiyor, görüyorsunuz. Ama şura güzelmiş. Ha. Bakın. Yine burası da suyun kenarında. Güzelleşir. Daha dört ay olmuş. Güzelleşir burası da.
İlhanlı Balığa çok yakın. Ben İlhanlı Balığa biliyorsunuz gidiyorum. Balığımı yiyip geliyorum. Hemen oraya çok yakın. Daha tenha yeni olduğu için bence zamanla aynı kaliteyi yakalayacağına inanıyorum. Belki de geçecekler.
Yine de kenarı falan bunlar yapmış herhalde.
Yeşil Vadi burası da.
Değil mi?
Daha yeni bir tesis. Suyun berraklığını göstereyim. Biraz bakımla çok güzel olur. Görüyor musunuz? Pırıl pırıl.
Namazı kılıp da gelen şey hazırlanır mı?
Şimdi gelir baba.
Zaten farzından kılırsın, yoksa gelmez.
Hayır, uzakta mescide geliyor çocuk. Öbürsüne gidiyormuş. Çalışan Halil Bey. Buranın sahibi de Harun Bey'miş. Kimse artık. Şurayı da yeni yapmışlar. Hı. At. Bana böler. Bu kendi böler diyordun ya anne.
Çiğner diyor. Çiğnemeye gerek.
Ha. <laughs>
Bak şuraya atmış.
Aman da nasıl yermiş. Bunlar arpa gibi şeyler yemiyor muydular?
He?
Arpa gibi bir şeyler yiyordu bunlar.
İşte he.
Arpa, arpa buradan yer.
Ekmek yemez ki. Hı.
Ha, şimdi oluyor.
Hı hı.
İsteğiniz var mı zaten?
Yeşil Vadi. Yeşil Vadi piknik alanı. Bahçeler. Ankara'ya doğru giden yol. Karpuz. Tarlada karpuzlar var. Maşallah.
Karpuz tarlası yani. Fasulye. Bunlar da fasulye. Teyzem bir şeyler topluyor bakın. Ceviz ağacı. Yaprakları kurumuş. Döndüğümüz yere geldik. Yeşil Vadi şurada yazıyor bak. Bizimkiler de geldi galiba. Evet. Patlıcanla domates topladık dalından. Ayaş ilçesini hemen geçince sağda çok güzel. Bence siz de gelin, siz de toplayın. Çok zevkli bir iş. Hazır ekmişler, büyütmüşler. Siz de ay ne güzel büyümüş diye diye topluyorsunuz. Alıp evinizde afiyetle yiyorsunuz.